Bilir misin sen biber gazını, bilir misin sen copun tadını, bilir misin söyle kırık otobüs camı, bilir misin söyle arma aşkını hiç tatmadım. Kışın yatak keyfi hiç bilmedim. Sen gibi eğlenmeyi düştük arma uğruna, taktık bele döneri, kovaladık sağda solda ipneleri. Yeri geldi biz de kovalandık, yeri geldi paket olup çaplandık, yeri geldi kızım tek kaldık dışlandık ama armayı hiç mi hiç satmadık. Şimdi dersin ben seni sevemem serserisin, sana gönül veremem, vermezsem verme kızım sana bir şey diyemem, serseriyim sonuçta dinleyemem. Bu bestem de 7D sınıfındaki Asli Figen Eyüp kardeşime gelsin. Selamlar buradan ona.